Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir kahve falıyla beraberiz. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum ve e, fincanımıza geçiyorum arkadaşlar. Bu arada e, bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Takip edip abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa beni desteklemiş olurlar. Evet, içinizde bir ferahlama var arkadaşlar. Ay doğuyor içinize. Ee, beraber olduğunuz insanla iki tane yolunuz var ama e, bu yollar ayrı ayrı çıkılacak yollar. Siz bir kısa yola gidiyorsunuz. O başka bir kısa yola gidiyor. E, bu sizi, ilişkinizi e, veya herhangi bir şeyinizi etkileyen bir şey değil ama e, dediğim gibi yani birlikte olduğunuz veya evli olduğunuz insanla e, ayrı ayrı yapacağınız e, kısa bir mesafe var. E, çok enteresan burada e, Kıbrıs çıktı arkadaşlar. Göstereyim size. Bakın. Görüyor musunuz Kıbrıs haritası resmen. <laughs> Şöyle. Bu e, yine burada birlikte olduğunuz e, kişiyle e, adeta bir bütün halinde çıkmışsınız. Tepenizde kocaman bir kalp var ve bu kalpten de e, Kıbrıs'a doğru uzanan bir çizgi var. Yani belki aranızda e, bazılarınız böyle bir e, şey planlıyor olabilir, bir yolculuk planlıyor olabilir sevdiği insanla. Eğer e, böyle bir planınız varsa e, bunun önü aydınlık arkadaşlar, gerçekleştirebiliyorsunuz diye görüyorum ben. Bu şekilde yorumluyorum. Çok güzel çıkmış. Hemen gelecek bir haberiniz var. Ee, güzel bir balon var. Bu e, sevinçli, kutlamalı bir haber arkadaşlar. Ee, bir e, araba var ama biraz problemli bir araba. Belki bir e, almak veya satmak üzerine bir şeyleriniz varsa e, biraz e, pürüz yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili sanki böyle şey e, su kaynatmış da arabadan buharlar çıkıyor gibi e, bir hali var. E, gübre böceğini bilir misiniz arkadaşlar? Bir gübre böceğiniz var hemen şurada. E, bunun aslında daha böyle e, kaba bir tabiri var. Ben şimdi kullanmayayım. E, siz anladınız onu. E, böyle bir şey var. Bu e, zaten yani normalde e, böcek çok ım, iyiye yorulmaz. Hani böyle kederli bir olay, üzüntülü bir şey, bir sıkıntı falan gibi yorulur.
Ama e, bana bu e, gübre böceğine benziyor oluşu e, şey gibi geldi. Bir sizin yakınınızda bir insan var. E, bu insan böyle e, sürekli e, bir yerlerden toplayıp toplayıp size getiriyor. Zaten gübre böceğinin yaptığı şey de odur ya arkadaşlar. Böyle toplar toplar onu yuvarlar, koca bir şey haline getirir. E, sürekli kendiyle beraber taşır, bir yerlere götürür. E, bu insanın yaptığı da bu. Size getiriyor topladığı ama e, kötü şeyleri size getiriyor. Yani iyi şeyleri getirmiyor. Hep böyle etraftan o pislikleri, ne kadar e, kötü olay varsa onları toplayıp böyle size taşıyor bir şekilde. Ama siz e, bu insandan çok fazla etkilenmiyorsunuz. Zaten ona karşı gardınızı almışsınız. Çünkü e, yani burada belgesel gibi bir şey çıktı. Burada e, siz de e, şu böcek yiyen bitkiler vardır ya. Bakın öyle bir figür olarak çıktınız. E, bu size etki etmiyor ama böyle bir insan var. E, her ne kadar da size etki etmese bile e, o insan tatsız bir insan. Yani e, umuyorum size de herhangi bir şekilde kötü bir şekilde e, onun toplayıp taşıdıklarının e, ucu değmez diyorum. İnşallah. Bir insan var. E, yorgun bir adam. Yüklü bir adam arkadaşlar. Bu e, orta yaşlarda ve e, bir şeyler yapmak istiyor, bir şeylere uzanmak istiyor. E, çok da yükü var ama bir türlü belini doğrultup ayağa kalkamıyor. E, bu insanın sevinçli bir gözyaşı var. Adeta böyle şey, hani gözünüzden yaş akar, e, o burnunuzun ucuna kadar gelir, oradan pıt diye aşağı damlar ya. E, öyle bir halde çıkmış arkadaşlar. Bir e, eşyayla, bir malla, bir mülkle e, ilgili bir şey yapmak istiyor ama eli kolu bağlanmış. Sanki böyle eli kolu adeta yok gibi. E, bu insanla ilgili bir e, temiz gelişme var ve e, bu gelişmenin içinde de e, bu yine bu insanla bağlantılı başka bir insan daha var. O da e, kendisinden belki biraz daha genç bir kadın olarak görüyorum. Ali isminde bir tanıdığınız var mı arkadaşlar? Ee, bakın göstereceğim. Şöyle A L I. Bakın ne kadar net bir şekilde çıktı. Ee, Bu insanın bir takım olayları var. Şöyle biraz daha uzaklaştırayım kamerayı <laughs> size göstereceğim diye çok yaklaştırıyorum. Bu sefer benim görüşüm şey oluyor. Ee, bir olayları var bu insanın. İsminde S harfi olan e, başka bir insanla ilgili bazı e, böyle yarı sıkıntılı, yarı sıkıntılı olmayan, yani tamamıyla böyle sıkıntılı diyemeyeceğim. Aydınlıkları da var ama e, bir konuları var özellikle e, ve bu konuyla ilgili de üç vakte kadar e, bir şeyleri olacak. S isminde bir insanla bu e, Ali ismindeki kişinin, belki sizsiniz, belki e, beraber olduğunuz insan, bilemiyorum. Yani e, resmen bir e, Ali yazıyor fincanın içinde arkadaşlar. Bir yarasa kadın çıktı. <laughs> Yine yaklaştırayım bakın. Görüyor musunuz? Şurada vücudu, bacakları, kafası yarasa şeklinde. Bu e, bana şöyle geliyor. E, siz bazı korkularınızla yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Ha, bundan önce veya bununla beraber e, çok temiz de bir yolunuz var. E, içinizde tuttuğunuz, böyle e, belki kendinize bile itiraf edemediğiniz, başka insanlara anlatamadığınız, e, hayatınızı etkileyen, e, bazı şeylere bakış açınızı etkileyen bir takım korkularınızla yüzleşme zamanınız gelmiş ve yüzleşiyorsunuz. Bu yüzleşmeyle beraber de e, altınıza aldığınız, ayaklarınızla çiğneyeceğiniz bazı şeyler olacak arkadaşlar. Bu yüzleşme, kendi içinizdeki bu korkularla yüzleşme size e, bazı güzel şeylerin yolunu açacak. E, Derya Can'ı bilir misiniz? E, serbest dalış rekortmeni e, dünya çapında. E, o mesela e, Derya Can'ın e, su altı ve derinlik korkusu var arkadaşlar ve bir gün yani bu su altı ve derinlik korkusuyla yüzleşmeye karar veriyor ve karar verdikten sonra da olaylar artık öyle bir ilerliyor ki e, bu başarılı arkadaşımız serbest dalış rekorları kırmaya başlıyor dünya çapında. Şimdi bunu neden anlattım? Biz e, içimizdeki korkularla yüzleşmeden onlarla baş edemeyiz arkadaşlar. Yani sizin de şu anda e, bazı korkularınızla yüzleşeceğiniz bir vakit gelmiş ve bunu yapmaya başlıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra da sizin önünüzde farklı şeyler açılıyor. Hatta bir yerde bir kozanın içindesiniz. Şurada bir kozanın içindesiniz ve bir yenilenme, bir tazelenme sürecine girmiş oluyorsunuz bununla beraber. Ee, çok güzel bir şekil çıktı. Benim aklım Ali'de kaldı arkadaşlar. Çok net Ali. Ee, umarım güzel şeyler göreceksiniz bu e, Ali ile ilgili veya sizseniz kendinizle ilgili. S O S veren bir durum var. Bir kişiyle ilgili, yakınınızdaki bir kişiyle ilgili buna bir çare e, aramak zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Sizinle ilgili değil, yanınızda duran, e, yakınınızda duran bir arkadaşınız veya bir akrabanız, kardeşiniz, çocuğunuz e, olabilir. Anneniz, babanız olabilir. Böyle bir acil durum, bir e, acil bir çözüm bulmanız gereken e, bir konu olacak. Bu konunun çözümü sizden geçecek arkadaşlar. Bir aile büyüğüyle bir görüşmeniz var ve e, bu görüşmede o kişinin elini öpeceksiniz. Size e, çok güzel bir destek olacak bir konuda. E, dediğim gibi elini öpeceksiniz. Öyle bir e, durum olacak ki, nasıl bir destek olacaksa böyle adeta hani iki elinizle yapışırsınız ya, yani bu bir şey gibi değil. E, bayram el öpmesi gibi düşünmeyin. Yani şöyle iki elinizle tutup o insanın Allah senden razı olsun deyip e, elini öpeceğiniz bir durum var arkadaşlar. Evinizin içinde de bir e, sıkıntılı bir olaydan sonra bir rahatlama görüyorum. Yani bakın şöyle bir kısmı kalmış ama bu böyle şey gibi, yani e, bir insanla e, ilgili bir şey. Gözü falan da çıkmış hatta. Şöyle bir gözü var ve bir memnuniyetsizliği var bir insanın bir konuda. Bununla ilgili bir sıkıntısı var. Ama e, bu sıkıntı e, yavaş yavaş e, giderilmeye başlıyor arkadaşlar. Bir e, çözüme kavuşacak.
Temiz, aydınlık bir insan geliyor. Bir şey getiriyor size ama nasıl bir şey getiriyor biliyor musunuz? Kafasında bir şey getiriyor. Yani e, size bir niyetle gelecek evinizin içine ama güzel, e, temiz bir niyet getirecek. Böyle adeta şey var, kafasında bir e, deniz yıldızı var arkadaşlar. Çok güzel, temiz bir düşünceyle e, size doğru geliyor. Sizinle yapmak istediği bir şey e, olabilir bu insanın. Bir şeye böyle um, el kaldırıyorsunuz. Yani ben de buradayım diyorsunuz. Sanki böyle e, bir konunun e, dışında tutulmuşsunuz başka insanlar tarafından. E, böyle bazen olur ya hani akrabalar arasında ben ben de e, öyle bir şey uyandırdı bu durum. E, bir şeyler konuşuyorlar, bir şey planlıyorlar ama e, sizi böyle dışında tutmuşlar bu konunun. Ve siz aslında bu konuya da dahil olmak istiyorsunuz ama onlar sizden bir şekilde ayrı tutmuşlar bu olayı. Diyorsunuz ki hey, ben de buradayım. Yani e, benim de bu konuda bir söz hakkım olmalı. Benim de söyleyeceğim bir şeyler var diyeceğiniz e, bir olay yaşayacaksınız yakın akraba çevrenizle arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar, gördüklerim bu kadar. Başka bir falda daha görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Korkularınızdan korkmayın, onlarla yüzleşin. Zaten e, burada karşıma çıktı. E, çok güzel şeyler sizi bekliyor İnşallah. E, hepimizin hakkında hayırlısı diyorum. E, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.